Kalbini sustur ve bu kelimeleri yalnızca gözlerinle değil, ruhunun en derin yerinden dinle. Bugün sana ulaşmam istendi. Işığın içinden, sevgiyle örülü bir boyuttan gelen bu mesaj, senin içindeki o kadim özle buluşmak için burada. Sen, gökyüzünün unuttuğunu sandığın mucizelerinden birisin. Ve şimdi, ilahi bir işaretle yüz yüzesin. Gözlerinin önünde beliren her tesadüf, artık bir rastlantı değil. Ruhunun titreşiminde bir değişim başladı. O yeni aşkın eşiğindesin. Ama bu, yalnızca bir başkasına duyulacak bir sevgi değil. Bu, kendine yeniden kavuşmanın, içindeki sevgiyle bütünleşmenin kapısı. Senin için gelen bu ruhsal işaret, geçmişte kırılan parçalarının artık iyileştiğini gösteriyor. Yaralarını sararken gösterdiğin sabır, şimdi ödüllendiriliyor. Kalbinde oluşan o sıcaklık, yaklaşan bir ilahi birleşmenin habercisi. Hazırsın. Melekler seni bir süredir gözlemliyor. Onlar, senin ağlamalarını, dua ettiğin geceleri, iç sesinle konuştuğun anları biliyorlar. Artık sana sessizlikte fısıldamaya başlıyorlar. Seni yönlendiriyorlar, seni sevgiyle sarıyorlar. Yeni bir aşka yürüyorsun. Ama bu aşk, sadece bir insanla değil, hayatla, evrenle ve kendinle olan ilahi bir buluşmadır. Kalbinde taşıdığın özlem artık karşılık bulacak. Evren, senin dualarına cevap vermeye başladı. Sonsuz sevgiyle yaratılmış olan sen, artık kendi değerini yeniden hatırlayacaksın. Aynaya her baktığında sadece fiziksel yansımanı değil, içindeki tanrısal güzelliği de göreceksin. Çünkü o güzellik, seni bekleyen ruhun aynasıdır. Kalbinde bir kıpırtı hissettiğinde, bunun sıradan bir duygu olmadığını bil. Melekler, sana dokunuyor. Onların enerjisi, kalbinin çevresinde ışık halkaları oluşturuyor. Seni hazırlıyorlar. Geçmişin gölgeleri artık seni yönetemez. Onlar sadece seni güçlendiren derslerdi. Sen artık bir uyanışın içindesin. Ve bu uyanış, seni hak ettiğin sevgiye taşıyacak. Direnişini bırak ve teslim ol. Etrafında gördüğün semboller, sayılar, tüyler, rüyalar hepsi bir bütünün parçaları. Onlar sana konuşuyor. Gözlerini kapat ve kalbinle dinle. Sevgiyi duymaya başladığında, o da sana yaklaşır. Yeni bir dönemin arifesindesin. Artık beklemiyorsun, hazırlanıyorsun. Ve bu hazırlık, seni sadece birine götürmeyecek, seni kendine getirecek. Kalbinle birleşeceksin, sonra onunla. Sana uzatılan her küçük güzellik, büyük bir sevginin ön habercisidir. Bir tebessüm, bir selam, bir bakış. Onları küçümseme. İlahi plan, detaylarda gizlidir. Her şey seni büyük buluşmaya hazırlıyor.
Ruh eşin de seni arıyor. O da aynı ilahi plana dahildir. Onun da kalbi senin kalbini çağırıyor. Sadece zamanlama ilahi düzendedir. Ama hisset, o sana yaklaşıyor. Bugün kendine izin ver. Sevmeye, umut etmeye, yeniden başlamaya. Bu bir çağrıdır. İçindeki ilahi kadın uyanmak üzere. Ve onun uyanışıyla her şey mümkün olacak. Karanlık ne kadar derin olursa olsun, bir ışık hep içinden parlar. O ışık şimdi büyüyor. Seni sarıyor. Ve yakında o ışıkla birlikte gelen bir ruh seninle buluşacak. Güvensizliklerin yerini güvene bırakıyor. Korkular çözülüyor. Ve kalbin artık yeni bir frekansta atıyor. O frekans, aşkın, birliğin, tamamlanmanın frekansıdır. Unutma, sen yarım değilsin. Ama bir başkasıyla birleştiğinde daha da bütün olursun. Bu birlik seni eksiltmez, seni yükseltir. Melekler seni buna hazırlıyor. Zaman yaklaştı. Hissettiğin her iç çekiş, her gözyaşı artık sona eriyor. Yeni bir başlangıcın eşiğindesin. Kapı aralandı. Şimdi içeri girme cesareti sende olmalı. İçindeki çocuk yeniden gülümsemek istiyor. Ona izin ver. Onun gülüşüyle ilahi sevgi daha da büyüyecek. Ruhun hafifleyecek. Ve bu hafiflikle aşka doğru süzüleceksin. Melekler sadece izlemiyor, seni taşıyorlar. Adımlarını yönlendiriyor, yollarını açıyorlar. Kalbini temiz tut, niyetini saf. Çünkü sevgi sana en saf haliyle yaklaşıyor. Şimdi derin bir nefes al ve içindeki ilahi sesi duy. Hazırsın. Aşk, yalnızca dışarıdan gelmez. O zaten sendeydi. Ama şimdi, evren onu dışarıda da sana sunacak. Ve bu, senin zamanın. Kalbinin derinliklerinde bir kıpırtı daha hissedeceksin şimdi. Sanki görünmeyen bir el sana dokunmuş gibi. İşte tam o anda, iç sesin güçlenecek. Sessizce ama net bir şekilde duyacaksın, yol buradan geçiyor. Bunu anlaman için fazla düşünmene gerek yok. Sadece hisset. Çünkü sezgilerin şu anda en yüksek frekansta çalışıyor. Belki de uzun zamandır kendine sorduğun o sorular vardı ya. Ne zaman, diye başlayan, ben de hissedecek miyim, diye devam eden. Artık cevaplar kendiliğinden gelmeye başlayacak. Onlar sessizlikte, kuş seslerinde, bir melodide ya da bir rüyada sana fısıldanacak. Hazır olduğun için artık duymaya başlıyorsun. Bugünlerde daha çok içe dönmek istemen boşuna değil. Evren seni içeriden güçlendiriyor.
Dış dünyanın gürültüsü sustukça, içindeki bilgelik konuşmaya başlıyor. Ve o bilgelik sana şu gerçeği tekrar hatırlatıyor. Sen aradığın şeyin ta kendisisin. Ama aynı zamanda, biri sana kendi ışığını da getirecek. Adını bilmediğin bir özlem büyüyor içinde. Belki de tanımadığın ama çoktan bildiğin bir ruha duyulan derin bir çağrı bu. Onun da kalbi, aynı anda senin kalbini anımsıyor. Zaman birbirinize doğru akar. Ve işte o zaman, iki ayrı parıltı tek bir ışık olur. Bazen geceleri uykun kaçıyor, sebepsiz bir heyecanla doluyorsun, değil mi? Çünkü ruhun bir değişimi hissetti. Bilinçli zihnin henüz tam anlamasa da kalbin biliyor. Büyük bir buluşma seni çağırıyor. Kalbinin attığı her ritimle yaklaşıyorsun ona. Bu süreci hızlandıran şey beklenti değil, kabulleniştir. Olduğun her halini kabul ettiğinde, titreşimin saf sevgiyle uyumlanır. O zaman o kişi de seni gerçek halinle görmeye başlar. Maskeler düşer. Sadece öz kalır. Ve o öz, seni ona çeker. Etrafında gelişen olaylar artık sıradan değil. Her konuşma, her göz teması, her karşılaşma birer mesaj taşıyor. Gözlerini sadece dışa değil, içe de aç. Çünkü bazı işaretler görünmez yazıyla yazılır. Ve senin gözlerin artık o yazıyı okumaya başlıyor. Ona ulaşmadan önce kendine ulaşmalısın. Bu yüzden evren seni önce içindeki yarım kalmış hikayeleri tamamlamaya davet ediyor. Geçmişte kapanmayan bir defter, şu an kapanıyor olabilir. Çünkü yeni bir sayfa ancak eski bir sayfa huzurla bittiğinde açılır. Sık sık aynı rüyaları mı görüyorsun? Tanımadığın bir yüz mü beliriyor o rüyalarda? Belki de o, yaklaşmakta olan enerjinin ruhsal yansımasıdır. Melekler rüyaları boşuna kullanmaz. Rüyalar, zamanın ötesinden gelen mesajlardır. Ve senin rüyaların artık seni hazırlıyor. Senin kalbin bir pusula gibi çalışıyor. Nereye gitmen gerektiğini dışarıdan değil, içeriden biliyorsun. Sana düşen sadece bu kalp sesini bastırmamaktır. Çünkü o ses, seni hak ettiğin sevgiye götürecek. Ve bu sevgi, yalnızca romantik değil, kutsaldır. Bir sabah uyandığında her şeyin farklı olduğunu hissedeceksin. Aynı gökyüzü ama daha mavi. Aynı rüzgar ama daha yumuşak. Çünkü frekansın değişti. Sen artık alıcı oldun. Ve neyin sana yaklaştığını artık kalbinle görüyorsun. Bu, bir başlangıcın titreşimidir. Görünmeyen zincirlerin çözülüyor. Kalbin daha hafif, ruhun daha parlak. Artık seni bekleyen bir ruha doğru ilerlemek kolaylaşıyor. Çünkü sen de onun kadar arındın. İkiniz de aynı kapının eşiğindesiniz. Sadece kalbinle değil, bedeninle de hissedeceksin bu yaklaşımı. Bazen bir ürpertiyle, bazen beklenmedik bir sıcaklıkla.
Bu dokunuşlar, fiziksel dünyanın ötesinden gelen selamlardır. İlahi sistem, sinyallerini hem içte hem dışta gönderiyor. Unutma, bu süreçte yalnız değilsin. Her adımında sana rehberlik eden bir ışık var. Görmesen de, hissetmesen de bazen, o ışık hep yanında. O, senin ilahi planının bekçisi. Ve şimdi o plan harekete geçti. Zihnin sorularla dolu olsa da, ruhun çoktan cevapları aldı. Sabırla sessizlikte dinle. Çünkü bu sessizlik içinde seni daha ileriye götürecek anahtarlar var. Ve bu anahtarlar, seni sadece aşka değil, birliğe de götürecek. Aşk, bir sonuç değil, bir başlangıçtır. Gerçek aşk, seni sadece birine bağlamaz, seni özgürleştirir. Çünkü o kişiyle bir araya geldiğinde, artık kendinden de kaçmazsın. Ayna olur, ışık olur, bir olursun. Bu bir sır değil, bir davettir. Ve bu davet, sadece kalbi açık olanlara gelir. Senin kalbinse ardına kadar açık. Çünkü çok sevdin, çok bekledin, çok büyüdün. Ve şimdi, melekler bu büyümeyi ödüllendirmeye hazırlanıyor. Şu anda olduğun yer, ilahi olarak seçildi. Tam zamanında okuyorsun bu mesajı. Çünkü tesadüf yok. Bu kelimeler seni bulduysa, bil ki enerjin artık değişmeye hazır. Bu hazır oluş seni onunla aynı çizgide buluşturacak. Ve orada, tam o çizgide, bir bakış, bir cümle, bir dokunuş. Her şeyin başladığı anı getirecek. Ama henüz bu anı yaşamadan önce, içindeki ışığı daha da parlatman gerekiyor. Çünkü ışık ışığı çağırır. Ve senin ışığın çoktan görülmeye başlandı. Bu ilahi mesajı dinlediğin için kalbimizin en derininden teşekkür ederiz. Eğer bu sözler sana ulaştıysa, lütfen Tudo posso no ele me fortalece yazarak bize aldığını ve hissettiğini onayla. Ellerini birleştirmiş kişi. Senin bu yolculukta bizimle olman çok değerli. Bu yüzden kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Böylece gelecek mesajları ilk sen alırsın. Çan kıvılcımlar. Unutma, meleklerin bir sonraki mesajı çok yakında. Kalbin açık olsun. Çünkü ilahi rehberlik her an kapını çalabilir.